E, malumunuz olduğu üzere e, derneğimiz gemi adamlarının aşılanması hakkında bir basın bildirisinde bulundu. E, ben de bu konuyla ilgili e, bir açıklama yapmak istiyorum durumun önemi açısından. E, birincisi e, konunun e, en önemli boyutu tabii ki sağlık boyutu, insan hayatının değeri. E, malum gemilerde, gemilerdeki yaşam mahalleri çok kısıtlı alanlar. E, bu kısıtlı alanlarda birçok gemi adamı e, bir arada yaşamak zorunda. E, gemilere biz personelimizi gönderirken her ne kadar testlerini e, vesaire yaptırsak, bunların sonuçlarını alsak bile gemilere ulaşım esnasında mutlaka temasları oluyor. E, ve gemiye katılan personel e, diğer gemide bulunan personel için bir risk teşkil ediyor. Gemide katılan personeli izole etmek e, malum o dar alanda e, kolay değil. Bunun dışında e, gerek Türkiye'deki limanlarda, gerek yurt dışındaki limanlarda, diğer ülkelerde e, her limanda değişen farklı uygulamalar var. E, kimi limanlarda e, gemiye katılmak e, neredeyse imkansız, kimi ülkelerde gemiye katılmak imkansız. E, bu da e, ba, e, şeyleri, personeli e, olduğu gibi geminin içinde, e, gemi personelini geminin içinde hapsediyor. E, bunun dışında bu durumun bir de e, deniz ticaretini etkileyen yönü var. E, lojistiğin ve e, tedarik zincirinin ne kadar önemli olduğu bu pandemi e, koşullarında bir kere daha e, bütün boyutlarıyla meydana çıktı. E, bu deniz ticaretinin durmaması, e, tedarik zincirinin kırılmaması, gemilerin e, seferden e, kalmaması adına gemi adamlarının e, aşılanmasının öncelikli olduğunu düşünüyorum. E, bizim başımıza gelen bir olayda e, bir gemimizde e, Covid on dokuz vakası tespit edildi. E, daha sonra e, bu vakanın tespitinden sonra on dört gün boyunca gemi karant-, gemiye karantina uygulandı. E, gemiye karantina uygulandıktan sonra diğer personelin testleri yapıldı ve geminin daha sonra limana yanaşmasına müsaade edildi. E, yine e, bazı e, bazı gemilerde duyduğumuz kadarıyla bütün personelin değiştirilerek geminin sefere, e, seferine devam etmesine müsaade edilen durumlar var. E, bunlar tabii ki e, hem e, şirket için hem maliyet oluşturuyor hem de deniz ticaretinin bir yerde durması e, anlamına geliyor. E, hem e, dediğim gibi hem e, personelin sağlığını korumak hem de deniz ticaretinin devamlılığını sağlamak adına e, gemi adamlarının aşılanmasının önceliklendirilmesini e, çok önemli buluyorum.